Yeni güncelleme bu sabah gelmiş millet. Şimdi beraber şu karakterlere böyle bir üstün körü bakacağız. Biraz yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Daha sonra da videoyu yavaştan bitireceğiz. Bu karakterlerin videoları da arkadaşlar yakın zamanda gelir. Yani elimden gelince hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir girelim bildirim kısmına. Bunun bildirimi gelmiş, yani güncellemenin bildirimi gelmiş. Evet, Blue Dragon, Sunbird ve Kamala Khan, Ms Marvel karakterinden bahsetmişler. Arkadaşlar yeni kostümler ve kostüm özellikleri %40 indirimli. İlk olarak şuna bir bakalım. Şöyle giriyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi ben Sunbird karakterini almayacağım. Çünkü dediğim gibi alsam bile kasmam bayağı sürecek. O yüzden Sunbird videosu gelmeyebilir. Bahsetmiştim daha önce de işte şu Mendele cevher parçasından elimde pek yok şu anda, 450 tane var ve bu biriktiği zaman da bu şeyi, yani bu malzemeyi Blue Dragon karakterini kasmak için kullanacağım. Çünkü burada biraz eksiğim var. Zaten bunu bastıktan sonra Sunbird'ü basması çok daha uzun süreci için Sunbird almayacağım. Kamala Khan ve Blue Dragon karakterlerinin kostümlerini alacağım. Bu karakterler için video gelecek ama dediğim gibi Blue Dragon karakteri için video biraz geç gelebilir. Arkadaşlar geçen gün zaten özelliklerine falan bakmıştık. O yüzden çok detaylı falan bakmayacağım. Şöyle bir Sunbird'e bakabiliriz üstün körü. Kostüm etkisinde zincir darbe hasar var. Hedefin kaçınma oranını yok say var. Yetenek hasarı ve bonus hasarında artış var. Bu yüzdeler biraz düşük. Bu yüzden bu karakter yeteri kadar iyi iş yapamayabilir. Tabi denemek lazım. O da ayrı bir mevzu. Şöyle yeteneklerine falan biraz bakalım. Evet, dördüncü yeteneğinde falan güzel hasar artışları var. Bu güzel. Yakma hasarı falan var. Kanama var. Evet, belli saldırı artışları falan var. İkinci yeteneğinde can yenilemesi var %10. Ama arkadaşlar bu yeterli bir can yenileme değil. Az bir can yenileme. O yüzden biraz problem çekebilir bu karakter o yönden. Evet, şu pasifi güzel arkadaşlar. Etkileşme oranı öldüğünde uygulanacak olan gökyüzü savaşçıları müttefikler max YP'nin %60 kadarıyla dirilt. Bu bir önceki sefer yani şu normal kostümsüz halinde %50 idi yanlış hatırlamıyorsam. %60 olmuş, güzel. 6. yeteneğine değişmeler var. Fena değil. Yani dediğim gibi bu karakteri bir denemek lazım. Ben bu karakterin kostümünü almayacağım zaten. Şöyle bir de Ms Marvel karakterine bakalım biraz. Kostüm etkisinde tüm saldırılarda artış, süper zırh falan var. Alınan temel hasarda azalma var. Tüm savunmalarda artış var. Biraz PvP'lik gibi görünüyor arkadaşlar ama ben bu karakteri hem PvP'de hem de PvE'de test edeceğim. Bunun videoları da gelecek zaten. Şöyle bakalım. Zincir darbe hasar artışı var. Yetenek hasar ve bonus hasarda artış var pasifinde. Diğer pasifinde kaçınma yok say var. Savunma aşma bağışıklığı var. Güzel.
Üçüncü yeteneğinde gene evet gene belli hasar artışları var. Güzel. Evet. Dördüncü yeteneğinde saldırı artışı falan da var. Savunma azaltma var. %35 can yenileme var 5. yeteneğinde. Arkadaşlar bu karakter PvP'de etkili olacakmış gibi görünüyor ama dediğim gibi denemeden bir şey diyemem. Bu karakterin videosu da. Arkadaşlar büyük ihtimalle yarın bu karakterin videosu gelir. Ertesi günde bir diğer videosu gelir. Yani bir PvP bir PvE gelecek. Onun bilgisini vereyim. Kostümünü de aldım zaten. Bir de Blue Dragon karakterinin kostümünü alacağım. Şöyle almadan önce bir bakalım. Kendisi yetenek hasarı ve bonus hasarda artış. Biraz az bir artış var, %10. Alınan hasarda %30 azalma. Zaten bunlardan geçen gün bahsetmiştim. Evet, 6. yeteneği falan da güzel. Şöyle pasiflerine bakalım. Pardon, bu liderlikmiş. Liderliği değişmiş zaten. Evet, sanırım saldırısı artmış biraz. Pasifi de güzel. Aktif yeteneklerine bakalım. Bu 3. yeteneğiymiş. Evet, belli delme etkileri falan var. Yani bu karakter yüce yıkımla iş yapabilir bir ihtimal ama yıkıma bir yandan ihtiyacı da yok. Çünkü burada belli delme etkileri almış. Dördüncü yeteneğinde kanama şok falan var. Güzel. Arkadaşlar bu karakter önceden elemental mıydı ya? Buna benim bir bakmam lazım. Çünkü şu an elemental olmuş. Şöyle bakalım. Elektrik hasarı. Evet, önceden de şeymiş, elemental bir karaktermiş. Arkadaşlar bu karaktere şey de olabilir. Bu karaktere yargı CTP de iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi denemek gerekiyor. Evet, 5. yeteneğinde can yenilemesi falan da var. Güzel yani, genel olarak güzel görünüyor. Ama denedikten sonra kesin bir şey diyebilirim. Evet, bu iki karakterin kostümünü aldım. Sunbird dediğim gibi gelmeyebilir çünkü elimde hiç malzeme kalmadı. Şöyle bir takımın kısmına gireceğim. Arkadaşlar Kamala Khan'ı ben zaten kasmıştım. Hemen hemen bütün malzemeleri de var zaten bende. Fazlaca. Bakalım animasyon nasılmış. <laughs> Animasyonu güzelmiş bu arada. Evet, animasyonu çok güzel yapmışlar. Yani bu uzun zamandır böyle güzel bir animasyon yapmamışlardı. Güzel bir animasyon yapmışlar karakter için. Tamam, bunu daha sonra ödülünü toplarım. Arkadaşlar Blue Dragon karakterinin de ekipmanlarını falan da bastım gördüğünüz üzere. Sadece şeyi kaldı. Yani şu malzemeden kaldı. Şunu da elde ettiğim zaman bu karakterin de videosu gelecek. Dönelim gelelim şu bildirim kısmına bir daha bakalım başka neler gelmiş. Kristal ile kahraman alımı %20 indirimli diyor. Blue Dragon karakterine arkadaşlar indirim gelmiş. Ona bir bakalım. Evet. Arkadaşlar şu 1250 bende 1000'e düşmüş. Bu şey ama bu karakter bende olduğu için bu fiyat. Yani buradan sadece biyometrik alıyorum. Gördüğünüz gibi 160 biyometrik veriyor bana. Hiç açmadıysanız eğer bu karakteri sizde 2500 olarak görünecek. 2000 kristale düşecek. Eğer almak istiyorsanız da alabilirsiniz ama yani şimdi şöyle bir durum da var.
Arkadaşlar şimdi normalde şey derdim. Bu karakteri satın almadan önce kristalle benim videomu bekleyin derdim ama videom biraz gecikebilir. Bu yüzden bunun indirimine yetişemeyebilirsiniz. Yani bir hafta içinde eğer video atamazsam videoyu bu biraz gecikecek. Bu nedenden dolayı da hani indirimi kaçırabilirsiniz. O yüzden ben bu karakteri bir arkadaşımın hesabında deneyeyim. Size bir ön bilgi verebilirim alıp almamanız konusunda. Hani ona göre de alabilirsiniz eğer isterseniz. Ama videom biraz gecikeceği için dediğim gibi hani isteyen, ben ne bileyim 80 level karakter kasmayı seviyorum diyen ya da kristalin bol diyen kişiler alabilirler. Ya da benim bu karakter hakkında belli yorumlar yapmamı da bekleyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi videosu biraz geç gelecek. Bakalım başka ne varmış? Evet, kahraman büyüme bonus görevi, o da şurada. Aynen işte Kamala Khan karakterini bastığınız zaman, kostümleri bastığınız zaman belli ödüller veriyor. Çok güzel ödüller yok, o yüzden çok acele etmeseniz de olur karakterleri kasmak için. Şöyle bakalım başka ne varmış. Karakter sıralama etkinliği şu anda gelmiş mi? Evet, Kamala Khan için gelmiş ve ödülü arkadaşlar gördüğünüz üzere biyometrik. Yani o da tabii ilk belli bir rütbeye girerseniz biyometrik falan veriyor. Onun dışında %0.0 ile 1 arasındayken altın ve işte karantina madde falan veriyor. Çok önemli bir ödül yok yani. O yüzden sırf bu ödül için de kasmaya gerek yok. Kristal ödülü olsa kasın derdim ama onun dışında bence kasmanıza gerek yok. Evet, şuraya gelelim tekrar. Arkadaşlar her hesaba karantina madde ve non karanlık taşı da gönderilecek. Bundan da bahsetmiştim. Enerji bonus görevi sanırım gelmiş. Evet, enerji harcadıkça belli ödüller alabiliyorsunuz. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben bu şeyleri, görevleri ne ara yaptım ya? Hiç hatırlamıyorum enerji harcadığımı. Her neyse. Dönelim şuraya, geri gelelim. Başka ne vardı? Çizgi roman kartı çıkarma ücretinde %50 indirim gelecekmiş ama bu 25'inde geliyormuş arkadaşlar. Yarın geliyormuş. Yani bunu biraz bekleyeceksiniz maalesef. Ve 7 gün giriş etkinliği de geliyormuş. Şu anda gelmedi sanırım. Evet. Ama bu akşam gelecek. Yani arkadaşlar genel olarak etkinlikler zaten bu şekilde. Karakterlerden falan da yeteri kadar bahsettiğimizi düşünüyorum. Bu ne? Evet, güncelleme için ödül herhalde. Evet, genel olarak böyle. Arkadaşlar Juggernaut karakterini de bu arada ondan bahsetmeyi unuttum. Bu karakteri de kastım. Bu karakterin de videosu gelecek. Yani hem Ms. Marvel hem de Juggernaut karakterlerinin videosu gelecek. Ta ki Blue Dragon karakterini basana kadar o karakteri bastığım zaman da 70 level ve 80 level arasındaki farkı görmemizi sağlayacak video gelecek. 80 levelde ne kadar etkili olduğunu görmemizi sağlayacak video gelecek. PvE, PvP videoları falan da gelecek. Bol bol videosu gelir yani. Evet millet, bu güncelleme hakkında siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce güncelleme nasıl olmuş? Bunu da yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.